Merhaba arkadaşım, ben Çağrı Hoca. Anlatım bozukluğu çalışmaya devam ediyoruz. Anlatım bozukluğu ünitemizin ilk bölümünde, yani anlama dayalı anlatım bozukluklarındayız. İlk dört başlığımızı çalışmıştık. Kısacık dinlendin ve şimdi sıralama ve mantık hatasıyla devam ediyoruz. Sıralama ve mantık hatası şöyle bir şey. Cümlelerdeki olay sıralamasını yanlış kurgulamaktan kaynaklanan mantıksız cümleler oluşabiliyor. Bazen de kafadan mantıksız ifadeler kullanabiliyoruz, mantıksız cümleler kurabiliyoruz. Benim gerçekten eğlendiğim bir yer oluyor. Hadi gel beraber eğlenelim. O halde diyor ki, dün geceki tartışmamızı sadece apartman değil, yan komşumuz bile duymuş. Bak şimdi, sen evindesin, apartmanda oturuyorsun. Senin bir yan komşun var, bir de apartmandaki diğer komşuların var, değil mi? Sen tartıştığında mantıken seni ilk önce yan komşun duyar, ondan sonra apartmandaki diğer komşuların duyar, değil mi? Ama benim yazdığım bu cümleye bakacak olursan sanki önce apartman duyacak da ondan sonra yan komşun duyacak gibi anlam ortaya çıkıyor. Halbuki doğrusu şu olmalı. Dün geceki tartışmamızı sadece yan komşumuz değil, apartman bile duymuş şeklinde olması gerekiyor. Gördüğün gibi sıralamayı yanlış oluşturduğumdan dolayı mantıksız bir cümle ortaya çıktı. Sıralama ve mantık hatası adını verdiğimiz bir başlık oluştu. Peki gelelim ikinci cümlemize şimdi. Bu da efsane bir şey. Mesela arabanın kaputunu açtığımda akünün alındığını seyrettim. Vay be, sen seyretme eylemi bir olay gerçekleşirken yapılır, öyle değil mi? Sen arabanı açmışsın, akünün alındığını görmüşsün ve bunu seyrettim diyorsun. Sen bunu seyretmezsin. Akünü almaya çalışan kişiyle hemen o noktada, değil mi, bir tartışma yaşarsın. <laughs> Böyle bir durum. Dolayısıyla doğrudan doğruya mantık hatası, mantıksız bir cümle. Şöyle diyebilirsin. Arabanın kaputunu açtığımda akünün alındığını fark ettim diyebilirsin ama seyrettim diyemezsin. Seyrettim dediğin zaman mantıksız bir cümle ortaya çıkar. Gelelim üçüncü örneğimize. Sıra arkadaşım bırak kompozisyonu roman bile yazamaz. Vay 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 vay. Sanki kompozisyon yazmak roman yazmaya göre çok daha zor bir şeymiş gibi oldu, değil mi? Tam tersi halbuki. Bırak romanı, kompozisyon bile yazamaz demesi lazımdı, değil mi? Bunca yorgunluğun üzerine kendimi horlarken görmek istemiyorum. Bayılırım bu örneğime. Hadi dikkat. Sen uyurken horla ve horlarken kendini gör kardeşim. Ondan sonra da gel benimle konuş. Öyle değil mi? İnsan uyurken kendisinin ne yaptığını fark eder mi? Dolayısıyla bunca yorgunluğun üzerine kendimi horlarken görmek istemiyorum. Tamamıyla mantıksız bir cümle. Hiçbir şekilde kurtarılabilir bir yanı yok arkadaşım. Mantık hatası işte.
Bu işte bildiğim bilmediğim her şeyi sizinle paylaşacağımdan emin olun. Kardeş, bildiğin her şeyi benimle paylaşırsın da bilmediğin şeyi zaten nasıl paylaşacaksın? Bilmiyorsun ki, değil mi? Bilmediğin şeyi nasıl paylaşacaksın? Mümkün mü? Değil. Mantık hatası. İşte sıralama ve mantık hatası dediğimiz kavram bundan ibaret. Dediğim gibi aslında çok da keyifli ama yapıyoruz da günlük hayatımızda. Farkında olmadan bu hataları yapıyoruz. Gelelim şimdi deyim ve atasözü yanlışlığına. Burası biraz tehlikeli, doğruyu söylemek gerekirse. Ciddi anlamda deyim ve atasözü bilgisi isteyen bir bölümdür. Olayın mantığı da şudur. Deyimler kendi anlamlarıyla örtüşmeyen cümlelerde kullanılamaz, bir anlatım bozukluğudur. Ya da atasözlerinde hiçbir kelime değiştirilemez. Buna da dikkat etmek lazım. Kelimenin eş anlamlısı dahi kullanılamaz. Hadi ilk örneğimizle başlayalım. Neden bahsediyoruz? Sen geldin geleli hiç müşteri gelmedi. Dikkat, hiç müşteri gelmedi. Ayağını mı sürdün? Dikkat, ayağını sürmek diye bir deyim var, öyle değil mi? Hani bereketli olmak anlamında. Ama burada müşteri gelmedi diyor. O zaman ayağını sürmek deyimini sen bu cümlede kullanamazsın. İşte bu bir deyim yanlışlığıdır. İkinci örnek. Kaç gündür bizde kalıyor, demir aldı sanki. Şimdi demir almak, geminin demirini alıp açık denize doğru yönelmesi, yani gitmesi anlamında da kullanılan bir deyim olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama kaç gündür bizde kalıyor diyor. O zaman demir aldı değil, demir attı diyebilirsin, öyle değil mi? Deyim yine yanlış kullanıldı. Bu güzel başarıların ardından senin çekeceğin var, haberin olsun. Şimdi çekeceğin var, çekeceği olmak, öyle değil mi? Bu olumsuz şeylerle ya da kötü şeylerle ilgilidir. Ama bana burada güzel başarılardan bahsediyor. Olur mu canım, çekeceğim var? Deyim yanlış kullanıldı. Milli sporcumuzun kazanmasıyla gururum okşandı. Bak şimdi. Gururun okşanması seninle ilgili olan bir durumdur. Ama milli sporcumuz kazanmış, sen kazanmamışsın. Sen bundan gurur duyabilirsin ama senin gururun okşanamaz. Anlaştık. Deyim yanlış kullanıldı. Şimdi biraz böyle galiba yavaş yavaş atasözleriyle alakalı bir şeyler kullanmaya başlamışım. Şöyle ekranı bir temizleyeyim senin için. Birazcık da kaydıralım. Şimdi demişim ki al malın tazesini, çekme kaygısını. Şimdi atasözü bu değil. Al malın tazesini değil, iyisini, çekme kaygısını. Dikkat, atasözündeki kelime değiştirildiği için atasözü yanlışlığı oldu. Attan düşen ölmez, katırdan düşen ölür. Değil, eşekten düşen ölür. Tamam mı arkadaşım? Dikkat.
Bağ dumansız, insan hatasız olmaz değil, dağ dumansız, insan hatasız olmaz. İşte atasözü yanlışlığı da böyle bir şey. Evet, gerçekten ürkütücü. Çünkü deyim ve atasözünü burada gayet iyi bilmek gerekiyor. Güzel bir hazineye sahip olmak gerekiyor deyim ve atasözüyle ilgili. Fakat bu noktada iş birazcık da sana düşüyor arkadaşım. Şimdi gelelim 7. ve son bölümümüze. İşte anlama dayalı anlatım bozukluklarımızın en kral yeri geliyor. ÖSYM'nin en favori başlığı burasıdır arkadaşım. Bu bölümle alakalı en çok soru sormayı tercih ettiği yer burası olmuştur geçmişte. Yanlış sözcük kullanımı ya da sözcüğün yanlış anlamda kullanılması aynı şey. Bu şudur. Cümlelerde kullanılması gereken bir kelime yerine başka bir kelime kullanılır. Ve bu kelimeler her ne kadar bizlerce birbirine yakın kelimelermiş gibi görünse de aslında birbiriyle hiç alakası olmayan kelimelerdir. Ve bu durum anlatım bozukluğu meydana getirir. Hadi bakalım. Ödüllü yazarın uzun zamandır üzerinde çalıştığı romanı gelecek hafta yayınlanıyor. Yayınlanıyor kelimesine dikkat. Arkadaşım, yayın görsel ya da işitsel özelliklere sahip olan unsurlarla ilgilidir. Yani televizyon, radyo gibi unsurlarla ilgilidir. Fakat bana burada bir romandan bahsediyor. Okunan unsurlar yayınlanmaz, yayımlanır. Dikkat edelim, yayımlanır. Tamam mı? Şöyle yazayım yine senin için. Dolayısıyla buradaki yayınlanıyor kelimesi yanlış kullanıldı. İşte biz buna yanlış sözcük kullanımı diyoruz. Sendekilerden çok daha fazla olmasına rağmen kitaplığımdaki bunca kitabımı küçümsemen canımı sıkıyor. Şimdi dikkat. Kitaplığımdaki bunca kitabı, yani kitabın sayısından bahsediyor değil mi? O zaman küçümsemek kelimesini kullanamazsın, azımsamak kelimesini kullanmak gerekiyor. Anlaştık mı? Çünkü azımsamak bir şeyi miktar bakımından az bulmaktır. Küçümsemekse bir şeye değer ve önem vermemek demektir. Yanlış sözcük kullanımı oldu. Diğer örneğimiz. Yolları şimdiden tuzlayalım ki gece kar yağarsa yolların buzlanmasını engellemiş olalım. Dikkat, iyi bir ifade. Engellemek değil, önlemek kelimesinin kullanılması gerekir. Çünkü önlemek, bak ön kelimesinden gelir. Alınan tedbir demektir önlemek. Ama burada bu cümlede bir tedbir almaktan bahsediyor. Engellemekse bir olayın daha kötü bir duruma ulaşmasını mani olmak, ulaşmasının önüne geçmek. Dikkat edelim. Böyle bir fark var. Bu nedenle engellemek değil, önlemek kelimesinin kullanılması gerekiyordu bu cümlede. Sıradaki cümlem, yapılan hazırlıkların en kısa süreçte bitirilmesi için devamlılığı açısından çok önemli. İşin düzeltiyorum, yanlış okudum, düzeltiyorum. Yapılan hazırlıkların en kısa süreçte bitirilmesi işin devamlılığı açısından çok önemli. Şimdi oldu. Kusura bakma arkadaşım, yaşlılık böyle bir şey işte.
Estağfurullah diyor musun? Sağ ol ya, eğer demiyorsan. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi arkadaşım süreç kelimesine bir odaklanalım. Süreç başlangıcı ve bitişi belli olan zaman dilimidir. Fakat bu cümlede böyle bir anlam yok. Bu nedenle en kısa süreçte değil, en kısa sürede ya da en kısa zamanda demesi gerekirdi. Yine yanlış sözcük kullanımı oldu. Her şey çok güzel giderken senin sayende bu tatsızlık yaşandı. Şimdi dikkat edelim. Sayende kelimesi. Sayende kelimesi güzel durumlarda kullanılır ama burada bir tatsızlık yaşanmış. O zaman sayende değil, yüzünden kelimesinin kullanılması gerekir. Buna dikkat etmek lazım. Ama hocam bu cümlede laf sokuyorsa bu cümlenin sonunda nokta kullanamaz. Parantez içinde ünlem işareti kullanır ki ey okuyucu bunun tersini düşün anlamına gelsin. Anlaştık. O zaman da şöyle söyleriz mesela. Her şey çok güzel giderken senin sayende bu tatsızlık yaşandı anlamına gelir. Olayı yakaladık bence. Gelelim sonraki cümlemize. Günün sonunda harika bir anlaşma yapmamıza neden olduğun için sana teşekkür ederiz. Şimdi bak burada da az öncekiyle alakalı bir durum var yine. Neden olmak? Neden olmak yine böyle kötü durumlarla alakalıdır. Öyle değil mi? Harika bir anlaşma yapmışsın. Neden neden olasın ki? Öyle değil mi? Olmaz. Harika bir anlaşma yapmamızı sağladığın için diyebiliriz mesela. Neden olmak yerine sağlamak kelimesi kullanılabilir. Öyle değil mi? Yanlış sözcük kullanımı oldu. Bir diğer örneğimiz, bu konuya bağımlı olarak dil bilincinin de değerli olduğunu belirtmek isterim. Şimdi bağımlı kelimesi, bağımlılıkla alakalı bir durum yok. Bağlılıkla alakalı bir durum var burada değil mi? Bu konuya bağlı olarak demek gerekir. Bağımlılık çok daha farklı bir anlamdır. Öyle değil mi? Yeni çıkan telefonların ücretlerini öğrenince dudağım uçukladı. Şimdi ücret kelimesi insanla alakalı olan bir şeydir. Emek karşılığında kazanılan paraya ücret denir. Dikkat edelim. Ama insan dışı varlıkların ücretleri olmaz. Yani bir telefonun ücreti olmaz. Telefonun fiyatı olur. Çünkü fiyat satın alma bedelidir. Ama sen burada ücret kelimesini kullanıyorsun, olmuyor. Anlaştık mı arkadaşım? İşte yanlış sözcük kullanımı dediğimiz olay bundan ibarettir. Böylece değerli arkadaşım anlatım bozukluğu ünitesinin ilk bölümünü tamamladık. Yarısı bitti. Bana sorarsan ünitenin zor bölümü bu kısımdı. Çünkü dil bilgisel anlatım bozukluklarında sana bir takım taktikler vereceğim. Olayı çok daha basit hale getirmeni sağlayacağım, bilgin olsun. Şimdi ne yapmanı istiyorum senden? Tavsiyem şu. Bu bölümü güzelce benden dinledin ya. Çağrı Hoca'nın soru bankası oynatma listeme gidiyorsun. Oradaki anlatım bozukluğu bir testini bir güzel benden dinliyorsun arkadaşım. Teşekkür ediyorum. İnşallah çalışmamı beğenmişsindir. Beğendiysen Videoyu beğenerek veya alta bir yorum yazarak bana bunu gösterebilirsin. Çok da memnun olurum. Bana destek olmuş olursun. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersinde görüşmek dileğiyle. Hadi test bölümüne geç bakalım. Hoşça kal.